Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size köpek çekilişi yapıyorum. Yani 2019 peti. Bu çekmemi istiyorsanız like atın, abone olun, beni PKK'den yönünden takip edin. Buradan böyle açayım. YTPRENSESNUR 475 diye görün. Ve benim bu videomu şeyde paylaşın. Topluluğunuzda. Toplulukta paylaştığınız zaman zaten ben direkt göreceğim. Zaten bunu ben gözümü kapalı seçeceğim, kim gelirse diye. Köpeği istiyorsanız bunları yapın. Ve yorumlara, en önemlisi yorumlara adınız ve kodunuzu yazın. Mesela şöyle, bu çekilişi ondan önce bir çekiliş kazanan kız vardı. Onu göstereyim size. Duru oyunda şeyi kazanmıştı bizim. Burada bir yerde işte. Evet, burada bakın, Duru oyunda 335. O benim toplumunda paylaştı, onu yaptı, bunu yaptı ve kazandı. Siz de kazanmak istiyorsanız abone olun, like atın.